Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün üç basamaklı sayıyla iki basamaklı sayının çarpımına dair bir örnekle karşınızdayım. Evet, öncelikli olarak burada ne yapıyorduk? Birler basamağındaki sayımızı, evet, iki yüz elli dört ile altıyı çarpacağım. altı ile önce dördü çarpıyorum. altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. Sonra altı ile beşi çarpıyorum. altı kere beş otuz. iki de elde otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. Sonra altı ile ikiyi çarpıyorum. altı kere iki on iki. üç de elde on beş. bin beş yüz yirmi dört. Şimdi ise ben evet üçü iki yüz elli dört ile çarpacağım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere beş on beş. bir de elde on altı. on altının altısı elde var bir. Son olarak üç ile ikiyi çarpıyorum. üç kere iki altı. bir de elde yedi. Ve ardından topluyorum. dördü aşağı indirdim. iki, iki daha dört. altı, beş daha on bir. on birin biri elde var bir. yedi, bir daha sekiz. bir de elde dokuz. İşlemimizin sonucu dokuz bin yüz kırk dört.